Arkadaşlar bugün sizinle birlikte 23.000 kupa olacağım. Zaten başlıktan da gördüğünüz gibi 23.000 kupa bayağı bir kastık bugün. Tek de kastım, arkadaşlarımla da kastım. Bayağı karakterlerimi bayağı kupaya çıkarttım. Şunları 600 falan yapmıyorum. Kupa liginin bitmesine bakalım kaç gün kalmış. Kupa liginin bitmesine 12 gün kalmış. Onlar bitince bütün karakterlerimi 600, belki şu 750 yapmaya çalışacağım. İşte o kadar. Hadi maça girelim. Ben şu karakteri almak istiyorum. Bu arada yanımda Oğuz da var. Burada.
Evet, merhaba. Ben sadece sizi dinleyeceğim arkadaşlar.
<laughs> Sen de bir iş yapıyorsun orada. Disco. <laughs> Ne alaka bilmiyorum ama. Neyse artık maça geçelim. Ben hangi karakteri olsam? Şunu almak istiyorum. Bu arada arkadaşlar benim bir taktiğim var. Pusmak. O kadar yani. Kaç 10 maç mı oynadım da ama. Ters köşe oldum. Yanlış yerde doğdum. Bir dakika. Görüşürüz. Tamam. Şu aşağıda bir yerde. Burada olmamam lazım. Burası sıkıntılı. Bir dakika, internet benim. Komşu <laughs> neyse. Ben şunu almayacağım. Şey almayacağım ben. Taktik yerime gidiyorum. Şöyle vurayım da. Adamlar çıkabilir. Çalıdan. Çalıma gidiyorum. En sevdiğim çalım o. Ah, öldü. Öldü. Ölmedi. Kaçsın. Bir şey olmadı bana. Bana ne şu çalı hep. O çalı. Neyse. Sıkalım burada. Çok kişi bekliyor. Tamam. Buraya pusuyorum arkadaşlar. Ondan sonra zaten ki hesaplaşmaya kalıyorum. Öldürüyorum. Öldürmüyorum aslında ama olsun. Kazanıyorum. 7 kupa 8. Üçüncü oluyorum bazen. İkinci oluyorum. Ama yukarıda doğduğum için herkes beni arıyor şu an. Takip etmiştirler. Beni takip etmişlerdi. 23.000 kupa olacağız bakalım. Mega kutudan karakter çıkacak mı? Hiç çıkmadı. Aa, 6 kişi kalmış bile. Güzel güzel. Kimse yok. Tam buraya geleyim. Bazı olunca buraya giriyorum. Vuruyorum. Zaten her günde çok şansıma burada kimse olmuyor. Lan oyun donuyor. Wow. Şunu attım ben buraya. Hayır. Ya 2 kupa mı ya? 5. oldum. Olsun, en azından yenilmedik. Daha oynayacağımız bayağı var. Bu sefer şunu almak istiyorum. Bir dakika. Ben şunu alacağım. Kararsız kaldım. Girelim bakalım maçımıza.
Yine umarım aşağıda doğrum. Aynı çalıda. Yani ben video öncesinde hep böyleydim. Böyleydim derken hep aşağıda doğuyordum. Ben oraya gideceğim. Oraya gideceğim. Tamam. Ne oluyor burada? Öldürmeyeceğim. Ama bir dakika. Benim çalıma kim gitti? Bu benim çalım, anladınız mı oğlum? Benim mi? Tamam mı? Benim. Biraz gözükmesin. Tamam. Tamam mı? Anladın mı? Tamam mı? 7 kişi, 6 kişi, 9 kişi vardı, 6 kişi oldu. Ben öyle gördüm. Saniyelik azaldı. Buraya geldiğimde burada bu çalıya önceki maçta buraya geldiğimde toplam 9, 9, 10 kişi falan vardı. Şimdi geldim 5 kişi kaldı. Yani 7 kişi vardı da neyse olsun. Jacky çok olduğu için ama internetinde donmaması lazım arkadaşlar. Anladınız mı yani? İnternet donarak geldim ben buralara. Asansörle değil. Bir şey diyormuş da neyse. Ama olmaz ki. Ne yapıyor çocuk? Burada bir Bibi vardı. Burada mı hala? Gitmiştir. 2 saat geçti çünkü. Tamam. Korkmadım. Korkmadım kesinlikle. Korkmuşum tamam. Ama niye çıkmadın oradan? 2 saat geçmişti. Olsun olsun. Ve arkadaşlar son maçımıza girelim. 22.993 son 7 kupa kaldı. İkinci olmam lazım. İkinci olacak karakter seçeceğim. İkinci olacak karakter. Pam. Pam'le ikinci olurum ben. Pam güzel karakterdir. Pam paşadır. Çok vurur. Vurmaz da vurur işte. Oy güzel, aşağıda doğdum. Sen alma benim kutularımı ama çalının yanında doğmak isterdim. O Spike'ın yerinde olmak isterdim. Çok şanslı adam. Ben niye çok konuştum onu da anlamadım. Sen ne yapıyorsun yanımda? O da bir şeylere bakayım, ben bilmiyorum. Olsun. Çalıma gidiyorum ben. O çalıyı çok seviyorum çünkü. Emoji basıp gidiyorum. Ve Pam'in yeni sesi. Spike burada mısın? Aha buradaymış. Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Vuramadım, vuramadım. Benim çalıma gelmiş. Çok kişi geliyor bu çalıya. Bir tek ben girdim. Aha 6 kişi kaldı hadi. Hadi 5 kişi kalsın da bu kupa alalım da. Baktım 5 dakika olmuş. Olsun dursun. Daha erken. Videoyu 10 dakikaya tamamlamaya çalışacağım. Çok bekle bek bet A5 <laughs> bet falan derken. Hadi hadi.
Arkadaşlar videoyu like atmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın.
Oğuz'un kanalına da abone olmayı unutmayın.
Evet.
Ama
Ve bizi desteklerseniz yorumlara Mete Kral yazabilirsiniz. 23.000 oluyor yani.
yani Tamam, bana atlamadı ve 4 kişi kaldı. Bir kişi ölsün. Hayatım şok. Çok kastım, düştüm. Eksi 8 filan. Öldü be, öldü be. 23.000 geldi.
Hadi bakalım.
23.000 kupa geldi. Pem paşadır dedim size. Pem paşa tanı. Birinci olamazdım zaten. Ve 23.000 kupa alıyoruz arkadaşlar.
Hadi bakalım.
Çıkışa basıyorum.
Mete günlerdir uğraştı be.
Basıyorum. Bas. Ne günü, ay oldu. Hafta oldu. Bas.
Yıllardır.
Basıyorum ve 23.000 oldum be.
Adam be.
İşte bu be. Ve arkadaşlar mega kutuyu benim bildiğim bir taktik var ama video o zaman çok uzar. O yüzden ben hemen o taktiği yapıp geliyorum ve mega kutuyu sizle birlikte açalım. Ve arkadaşlar taktiğimi yaptım ve artık mega kutu açılıyoruz. Bu benim şu an Çin dilindeyim. Mega kutunun bir de 6 kere zıplasam şöyle okşayarak açacaksınız. Ben şu an mega kutuyu okşayacağım. Okşuyorum. 1 2 3, bir de karakter çıkıyormuş. Yok, 4
Karakter çıkarsa 10.000 like, çıkmazsa 1000 like, tamam mı?
5 6. Hadi bakalım ve çıkmadı zaten.
Bak be.
Her haldeki gibi zaten. Oh, ne vardı? Jeton patlayıcı. Olsun, zaten bana ne zamandır çıkmıyor. Ve arkadaşlar bugün de bu videomuzun sonuna geliyoruz zaten. Başlığı görenler heyecanlanıp gelmiştir zaten. Beni izleyenler. Çok uğraştım yani. 23.000 yok. Benim hatıram yani. Şunun videosunu çektim ya. Hii. Eskiden de YouTuber olduğumu bilseydim yani. 20.000 sonra bir kupa oldum. <laughs> Yok. Brawl Stars'a ilk falan başladığımda o zaman da video falan çekebilirdim ama kısmet bugüneymiş. Bugün oynuyoruz artık.
Tebrikler Mete.
YouTube'a başladığımdan beri ilk 23.000 kupam şu an. Çok heyecanlanmıştım yani video falan girerken çok uğraştım, bayağı bir kastım. Sadece tek kastım şuradan görürseniz yani bu kadar değil de çok 3'e 3 zafer oynadım. Çift zafer 1310, tek de 1121 tane kazanmışım.
Arkadaşlar çift zaferinin 1000 tanesini en az benle oynamıştır.
Yalan atma, sen de çok oynamadım. Her şeyimi tamamladım şu an. Sadece taktiklerim o Çin dili yaptım. Bir de şunu kırmızı ve şunu yaptım, bu kadar.
Tabi o yoksa siz kupa yerinden şu kızgın kupa var.
Şunu da yapabilirsiniz.
Evet, onu da yapabilirsiniz.
Benim genel şeyim böyle. İsmimi sarı yaptım. Sarı rengi çok seviyorum.
Bilgiler. Neyse.
<laughs>
Evet arkadaşlar, bu videom <laughs> hayda.
Mete ayakkabısını bağlamaz.
Ayakkabı bağcık şey mi giyiyorum ben? Neyse.
Biliyorsun ya.
Heh, daldım. Hayda. Ben şeyli giyiyorum.
Arkadaşlar bir de benim kanalda neden video atmıyorsunuz derseniz bizim okulumuz var, o yüzden atamıyoruz. Yani benim sınavlarım başladı. Yani Mete ile biz aynı okula gidiyoruz, ikiziz. Ondan sonra şey öyle.
Dur. Bak şimdi rahatsız etmeye açık bırakmışım. Kapatayım şuradan. Davet eden arkadaşlarım vardı. Gördü zaten beni. Şu Brutal Queen yani sınıf arkadaşım, o da aynı okula gidiyoruz onunla. Aynı sınıfa gidiyoruz. Onunla bayağı bir kastık. Onun şu var ya, şu bak kaç kupa adam. 7000 kupa. Rafına bak.
Hayır hayır, bu değil, bu değil.
Şu. Ay pardon, bu değil, pardon. Şuna şu. Şu neredesin? Şu Brutal Queen. Adam kaç kupa? 9000 kupa. Rafı onunla birlikte kasmaya başlamıştık. Sütüyle birlikte. Sütüyle şöyle göstereyim. Sütü onunla birlikte 600 kupanın hepsini sütüyle kastık. O Raf seçti. Rafı kaç kupaydı arkadaşlar biliyor musunuz? Bilmiyorsunuz, söyleyeyim. Rafı vallahi diyorum 8 kupaydı. 460 kupa kadar ben çıkarttım. 10 seviye bile. 8 kupalı rafı vardı. Benim de 0 kupa sütüm vardı. Onunla bayağı kastık sınıf arkadaşımla. Neyse, bu videonun da her videonun sonuna geldiğimiz gibi bu video konuşamıyorum heyecandan. Bu videonun da sonuna gelelim. Yine haftada bir video atıyorum ben zaten artık. Ha, başladım artık video atmaya. Yani eskiden hiç atmıyordum ama yani sınavlarım başlamıştı. Şükür bitecek sınavlarım artık. <laughs> Çok uğraşıyoruz. Kanalıma like atmayı <laughs> nerede? Kanalıma abone olmayı ve bu videoma like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Bay bay.